Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz kardeşlerim. Ne yapıyorsunuz? Ne örüyorsunuz? Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Abilerim, ablalarım, hayırlı Ramazanlar. Gerçi ben hayırlı Ramazanlar diyorum ama siz acaba bu videoyu izlediğinizde Ramazan bitti mi? Kurban Bayramı geldi mi falan fistan bilmiyorum. Arkadaşlar bugün videomuzun başından da görmüş olduğunuz gibi, kapaktan da arkadaşlar anladığınız gibi gerçekten çok güzel bir videomuz var. Bir sürü bitkilerimiz var. Arkadaşlar bu bitkilerin geldiği yeri de buranın açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Neydi? Akvaryum Bitki İzmir'di diye hatırlıyorum ama eğer ki yanlış hatırlıyorsam da bu videomuzun açıklamalar kısmında arkadaşlar bu bitkileri bana gönderen kardeşimizin iletişim bilgileri de var. Oradan da bakabilirsiniz, ulaşabilirsiniz eğer ki beğenirseniz. Şimdi kardeşlerim aslında isterdim ki, gönül isterdi ki yani sizlere bir kutu açılışı falan yapayım ama abiler şimdi şu bacağımı bir şöyle çekeyim kendime de bir bağdaş kurar gibi oturayım. Abiler biliyorsunuz işte Ramazan ayı, ben şimdi kutu geldi tamam mı? Oruçtum. Ulan dedim şimdi videoyu çekemeyiz falan dedim. Ondan sonra dedim ne yapsak ne yapsak dedim, açayım bari kovaya suyu koyayım. Bitkiyi oraya basayım. Ondan sonra arkadaşlar akşam dedim videosunu yaparım. Yani bu adettendir, buraya geldi. Kutuyu açmışız sonra buraya koymuşuz gibi arkadaşlar. Siz farzı misal ediniz. Şimdi arkadaşlar bu bana nasıl geldi? İlk öncelikle ondan bir bahsedeyim. Bunları plastik kaplara koymuşlar tamam mı? Ondan sonra bitkilerimizi ıslak gazetelerle, peçetelerle sarmışlar. Ondan sonra da arkadaşlar kargoyu bize gönderdiler. Yalnız çok enteresan bir şekilde kargoyu buradan tebrik ediyorum. Bir gün bile sürmedi İzmir'den buraya kadar gelmesi. O da arkadaşlar bizim bir şansımızdı açıkçası. Neden size şöyle söyleyeyim. Eğer ki bugün gelmeseydi 1 Mayıs'a denk gelirdi. Tabii siz bunu ne zaman izleyeceksiniz onu da hala bilmiyorum. Abi 1 Mayıs'a gelirdi ve bu bitkilerin çürüme olayları olabilirdi sıcaktan dolayı. Şimdi sizlere tek tek göstereyim. Çünkü çok fazla bitki var. Çok güzel bitkiler var. Cam gibi yemyeşil arkadaşlar. Şimdi size bir göstereyim. Açıkçası isimlerini bilmiyorum. Gerek var mı? Çok da gerek yok yani. Reis eğer İleride öğrendikçe ben sizlere anlatırım arkadaşlar. Derim ki yani bunun ismi buymuş falan diye sizlere böyle bir caka satarım arkadaşlar. Bir hava atarım biliyormuş yani yatıp. Şimdi abi böyle bir kökümüz var tamam mı? Gerçekten çok tatlı bir bitki. Böyle yapraklarını açıyor tamam mı? Sağa sola uzanıyor. Gerçekten güzel. Ondan sonracığıma ondan bir tane daha var. Şöyle göstereyim. Bakalım bundan kaç tane gelmiş. Açıkçası gerçekten sayılarını ben de bilmiyorum. Fazla fazla göndermişler. Çok teşekkür ederim. Ondan sonracığıma burada arkadaşlar yine aynısından bir tane daha görüyorsunuz. Abi ben bu bitkiyi sevdim açıkçası. Büyük büyük yaprak olması, ondan sonra ne bileyim daha böyle büyük alanlara yayılabiliyor olması. Benim akvaryumum da çünkü çok büyük biliyorsunuz. İyi olur diye düşündüm açıkçası. 3 tane bundan geldi. Bu arada arkadaşlar ondan bir tane daha gelmiş. Şöyle sizlere bir göstereyim. Bakın bu da böyle bu şekilde. Abiler inşallah bunları ekeceğiz. Tabi bu videoda ekemeyeceğiz ama bir dahaki videolarımızda inşallah ekim kısmında göreceksiniz. Abi akvaryumu gerçekten bir ormana çeviriyoruz. Orman yapıyoruz, haberiniz olsun. Bunu da şöyle bir koyalım. Abiler bol bol Eledoa istedim. Neden Eledoa istedim? Şöyle bir şey var. Aslında lepisteste yerli lepistes, troplarda işte masva, bitkilerde de arkadaşlar Eledoa aslında en giriş canlılardır desem daha iyi olur. Arkadaşlar neden peki Eledoa'yı istedim? Hani en girişte olmasına rağmen. Abiler Boyundan dolayı istedim diyebilirim yani. Çünkü 40-45 santim boyları Eledoalarımızın ve benim de şu an arkadaşlar anaçlarım ciddi manada çoğaldı ve deli gibi yavru yapıyorlar lepisteslerim. Dedim ki aralarına girsinler, saklansınlar, yavrular kendisini kurtarsın diye düşündüğüm için bundan dolayı Eledoalara biraz daha arkadaşlar abandık diyebilirim. Ondan sonra size şöyle göstereyim. Bu arada Eledoalarımız falan bayağı iyi ya. Gerçekten bayağı iyi. Bunun içinde kaç tane var onu da bilmiyorum ya. Birazdan arkadaşlar sayarım. Hatta şimdi saysam iyi olur. Ben de merak ediyorum açıkçası. Şöyle bir açayım bakayım ne var ne yok. Neler gelmiş. Gerçekten arkadaşlar hani bitkiler geldi. O dedim çok güzel. Ondan sonra kovaya bastım. Geri odaya geldim. Bir iki film izledim ki zaman geçsin. Gerçekten acıkıyorum ben yani. Hani siz bilmiyorum ama benim için Ramazan harbiden hardcore geçiyor beyler. Ama inşallah dayanıyoruz. Arkadaşlar burada bir adet Eledoğa'mız var. Ondan sonra hani bir ara bir reklam vardı, hatırlıyor musunuz? İşte 1 değil, 2 değil, 3 değil, 5 tane falan bal sayıyordu. Aynı adam gibi olduk. 2. Ama çok güzelmiş ya bu. Kalbimden vurdu. 2, 3, 4, 5, 6. Oo, bayağı büyükmüş lan. 6. Arkadaşlar 6. Oo, bu da 7 ama oradan buradan arkadaşlar her yerden gördüğünüz gibi sürgün diyorlardı herhalde bunlara. Kaçta kaldıydık lan biz? 6 7'ye atıyordum herhalde. Neyse siz sayıyorsunuz zaten. Bu bayağı iyiymiş. Orasından burasından arkadaşlar sürgünler atmış. 7 8. Oo, bakın arkadaşlar bu da sağından solundan atmış. Ondan sonra 9. Ama boyutları falan renkleri çok iyi arkadaşlar. Gerçekten aşırı derecede sevdim. Yalnız siz herhalde masanın şu tarafını göremiyor musunuz? Niye kirvem? Niye göremiyorsunuz? Niye göremiyorsunuz lan? Niye göremiyorsunuz? Tamam, artık daha iyi görüyorsunuz. Ben de artık burada nefes alamam. Ölürüm büyük ihtimalle. Çünkü gerçekten daraldım. Abi öncelikle bitkileri buraya koyduk. Az önce siz onları göremediniz. Ben onu nasıl fark edemedim az önce bilemiyorum. Ama sayıyı da karıştırdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ama şaibeli 6 yani. Yanından sağından solundan arkadaşlar bitkiler çıkmış. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Abi gerçekten Eledoğalar ateş ediyor. 12. Daha var arkadaşlar, daha var. Bitki bitmedi. Bitki bitmedi. Bir kova bitki geldi arkadaşlar. 12'de kaldıydık diye hatırlıyorum. Demirini şöyle bir koyayım. 12, 13. Şu ne lan? Kökü var mı diye baktım da kökü yokmuş. 13, 14. Abi bir sürü ya. 14, 15. Arkadaşlar 15 ama görüyorsunuz hani yanından da bir kendisi kadar daha bir şey atmış. 16, 17, 18, 19, 20, 21. Bu ne lan? Bu arada arkadaşlar kırılmış da gelmiş büyük ihtimalle. Abiler size şöyle söyleyeyim. Hedefimiz ne biliyor musunuz? Ormandan bir köşe yapmayı düşünüyorum. Hatta L gibi yapmayı düşünüyorum. Benim şu masamı şu anda akvaryum düşünün. Burayı ve bu tarafını yapacağım arkadaşlar. Tabii şu tarafına kadar alana bitkimiz yetmez. Ama ben bunun dışında da bitkiler getireceğim. Onu da söyleyeyim sizlere. 17'de kalmıştık diye hatırlıyorum. 17. Arkadaşlar biter mi Elidua ya? Elidua bitmez arkadaşlar. Eledoa'yı ben açıkçası seviyorum ama bu kadar çok da bulmak güzeldi. Arkadaşlar bu adamdan gerçekten alışveriş yapabilirsiniz. Fiyatları çok ama çok ucuz. Ben size şöyle söyleyeyim. 50 santim 40 santim Eledoa'yı Nevşehir'de utanmadan 10 TL'ye isteyen var. Ondan göndermesini yapan yani he. Arkadaşlar 17'de kaldıydık diye hatırlıyorum. Şimdi ben arada konuştuğum için falan atlıyorum, karıştırıyorum, unutuyorum. Siz artık sayarsınız. Yoruma yazmayın. Şimdi yoruma yazmayın desem yorum kasmış oluruz. O yüzden kafanıza göre takılın. 17 idi. 18. Abi şunun boyutuna bakar mısınız? 17, 18, 19, 20, 21. Abi çok iyiymiş. 21, 22, 23. Bu ne lan? Bu ne lan? 23, 24, 25, 26. Abi gerçekten çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Arkadaşlar biter mi? Elidua bitmez abi. Bir kova Elidua almışım ben. Ben kaçta kaldık lan? 29'da kaldık herhalde. Şu an benimle birlikte sayanlar büyük ihtimalle kafayı yedi. 29, 30. Oo, bu parti bayağı uzunmuş abi bu parti. Oğlum ben vallahi unuttum. Neyse 30 diyeceğim ben. Siz artık sayarsınız. 31, 32. Şuraya bakar mısın? Dağ oldu orada dağ. 32, 33. Bir garip 33. <laughs> Bu da kalsın. 33, 34. Burada da arkadaşlar 4 adet var. 34, 38. Abiler devam ediyoruz. Elidua bitmiş değil. Elidua bitmiş değil. 38'de kaldık. Yani benim saymam ne 38 kardeşim, artık siz sayarsınız. 38, 39. Abi vallahi var ya dünyanın Eledoa'sı oldu abi. 39. 40. Daha da bitmedi dediğim gibi bir bu kadar daha gelecek. 40. 41. O bu da uzunmuş. 41, 42, 43. Şey vardı bir ara hatırlarsanız hani 9999, 9900 diye sayıyorlardı ya. 44, 45, 46, 47, 48, 48. Eledoa'ya doyduk abiler. 48. Anam bu ne lan? Arkadaşlar zaten ben 50 tane almıştım, tamam mı? 50 taneden sonrasını da fazladan göndermişler. Yani 48. Ben orada yanlış saydıysam büyük ihtimalle orada 50 tane var. Şuradaki Eledoa'ları da yanına hediye olarak koymuş. Eledoa'ların hediyesi bu yalnız. Düşün her bitkiye kendince artı artı da koymuş yani bol bol sağ olsun. Burada da arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 köklü arkadaşlar Eledoa'dan hediye koymuş kardeşimiz sağ olsun. Nereden baksanız 58 tane falan oldu burada. Şimdi abiler gerçekten benim en sevdiğim bir bitki var. Sırf bu bitkiyi benim için getirdi. Allah razı olsun kendisinden. Abi normalde kendisinde bu bitkiden yoktu. Sipariş etti. Ona geldi. Ondan sonra da bize geldi arkadaşlar. Normalde bundan da 3 kök gönderecekti. Ama 15 tane kök göndermiş. Özellikle ben bu bitkiyi saydım. Şimdi yalan olmasın. Şunları saymadım ama arkadaşlar ben bu bitkiyi ilk geldiğinde saydım. Çünkü aşırı seviyorum bunu. Bende de bir tane daha var. İnşallah siz de seversiniz diye ümit ediyorum. Abi yuvarlak yapraklı güzel bir bitki. Şöyle büyüdükçe böyle hani ne bileyim akvaryumun bir tarafından koyarız. Böyle yuvarlak yuvarlak yapraklarla arkadaşlar akvaryumu sarar. Güzel olur diye düşünüyorum açıkçası. Abi şöyle bir bitki ya. Bunu tabii daha yakından görürseniz daha güzel olacak ama abi gerçekten çok tatlı bir bitki. Harbi diyorum seviyorum ben bu bitkiyi. Ve bulmak da yani biraz daha şans işi. Şans işi. Ne bileyim herkes işte Elidoa alıyor. Ondan sonra ne bileyim bir tane daha vardı herkesin aldığı, neydi o büyük büyük yapraklı olan ya. Aklıma gelmedi lan. Çok da var ya, çok popüler de bir şeydi ya. Vallahi aklıma gelmedi. Neyse bunlardan arkadaşlar 15 adet aldım. Aslında 3 adet aldım ama o 5'e çarpmış göndermiş. <laughs> Şöyle göstereyim size abi, bir sürü göndermiş. Yani benim aldığımın bir o kadarını da arkadaşımız göndermiş sağ olsun. O bitkiler de burada. Abi yaprakları görüyor musunuz? Ben bunun var ya adetine Nevşehir'de 10 TL vermiştim. Yani şöyle bir dalına 15 TL vermiştim. 10 TL vermiştim pardon. Ondan sonra arkadaşlar <laughs> bir sürü geldi. Gerçekten çok tatlı oldu. İnşallah bunlar da güzel güzel büyüyecekler. Bir de arkadaşlar ben Eledoalarımı cama yapıştırıyordum vantuzlarla biliyorsunuz. Aslında ben onu kardeşimizle konuştum. Dedi ki kardeşim dedi, hani cam bitkisi, su üstü bitkisi ama dedi toprağa gömersen daha iyi olur dedi. Ben de ondan dolayı toprağa gömeceğim. Abi peki başka ne aldık? Aa bak burada bir tane daha varmış Eledoa. Şaşırdık mı? Hayır. 60 tane falan arkadaşlar Eledoa oldu. Bayağı bir Eledoa yollamış. Şimdi arkadaşlar şöyle bir çiçeğimiz var. Şimdi bu çiçek enteresan. Gerçekten enteresan. Nasıl bir şey biliyor musunuz? Bundan da 3 kök gönderecekti bu arada. Bayağı bir göndermiş. Abi bu çalı gibi oluyor. Aslında şöyle ben size bir şey söyleyeyim mi? Bunu şöyle yapmak istemiyorum. Hani nasıl söyleyeyim size? Bir tane oraya, bir tane oraya, bir tane oraya değil de. Bunu arkadaşlar herhalde toplu olarak ekebilirim ya. Yani şöyle yaparım. Tamam mı? 3 tanesini falan aynı anda yan yana dikebilirim. Belki böyle bir şey yaparız. Belki de ne bileyim ayrı ayrı da ekebiliriz. Bilemiyorum onu. Yalnız her tarafından tomurcuklar atmış tüm çiçekleri. Güzel oldu ya. Aa bunun çiçek mi açıyor?
Arkadaşlar mor çiçeği var. Vallahi bunun mor çiçeği var arkadaşlar üzerinde. Aa, bu vallahi gerçekten ilgimi çekti ha. Bu harbiden ilgimi çekti. Hani dediğim gibi tamamen keyfi keder bir açılım videosu oldu. İsimlerini zaten ben de bilmiyorum. Bunun adı yuvarlak, bunun adı sırık, bunun adı geniş yaprak, bunun adı da çiçek. Bizde böyle var değil mi? Bizde böyle yani. Eğer ki öğrenmek istiyorsanız kardeşime yazarsınız. Zaten açıklama kısmında onun da iletişim bilgilerini koyacağım. Abi bayağı bir koymuş yani sağ olsun. Şurada da arkadaşlar bir avuç var yine. Ya bunları var ya şöyle yapabiliriz. Yani böyle üçlü üçlü. Ne bileyim hani böyle bir demet demet. Hani reklam kanallarında şey yapılıyor. Neydi? Makyaj kanallarında böyle yapıyorlar ya. Vallahi abi bunu böyle böyle ekebiliriz. Ya da bunun hepsini bir çiçek demeti gibi de ekebiliriz. Bilemiyorum artık. Orası bizim o anki psikolojimize bağlı. Vallahi arkadaşlar ne düşünüyor biliyor musunuz? Ne hayal ediyorum? Açıkçası daha bitkiler gelecek. Ya ben dilim dönmüyor. Tamam mı? Ben ancak bu şeylere benim dilim dönmez. Neydi abi acı adı? Sesli flora mı? Sessiz flora mı? Flora bana ses vermiyor. Öyle bir bitki de gelecek. O da benim eskiden beslediğim ne lan? Büyüttüğüm, baktığım diyeyim. Öyle bir bitki. O da gerçekten hoşuma gidiyordu. Ondan da gelecek. Eledoğa yine gelecek. Eledoğa bitmiyor. Ondan sonra daha değişik çeşitli bitkiler de gelecek. Benim amacım gerçekten ciddi manada bir akvaryumumuzu bitkilendirmek ki hem yavruları kurtarayım hem de görsel çok güzel olsun. Abi şunlara bakar mısınız ya? Gerçekten çok güzeller. Abi bir kova bitki getirdik. O da birbirlerine sıkıştırılmış haldeydiler. Şimdi koysam kova almaz. Abi şuna bakar mısınız ya? Gerçekten çok güzel. Hatta öyle bitkilerimiz var ki, hatta öyle eledoğalarımız var ki abi ya tek damardan öyle bir damar çıkartmış ki neredeyse kendisi kadar da büyümüş. Fazla fazla gelmiş. Güzel oldu ya. Gerçekten güzel oldu. Çünkü bana ciddi manada bir eledoğa lazım. 30 tane daha kesin gelecek eledoğamız. İşte 60 tane burada var. 90 tane eledoğa yapıyor arkadaşlar. Bayağı çok. Hani inşallah kendimiz de üreteceğiz. Yani bu yanlarından dal çıkartıyorlar arkadaşlar. Şöyle düşünün. Hani bunun yanından böyle dal gibi çıkıyor falan. Ondan sonra söküyorsunuz. Kendiniz tekrardan ekiyorsunuz. Sanki hiç kimsenin bilmiyormuş gibi bir bilgi oldu bu. Bunu da anlatmış olduk. Vallahi güzel oldu abiler. Yani akvaryumu bir eledoğayla böyle coşturmayı düşünüyorum. Bir de abi akvaryumumuz çok derin. Gerçekten derin. Yani nereden baksanız akvaryum 62 santim derinliği var. Ondan sonra acaba biz hadi onun kumla falan 50 santim kalıyor bize. Tamam mı? Yani bu da zaten 40-45 santim bitkiler. Ne oluyor abi? Gerçekten en tepeye kadar vardırmış olduk. İnşallah bunları en yakın zamanda akvaryumumuzun içerisinde dikili olarak görürüz. Tabii şu anda akvaryumumuza götürüp bırakabiliriz ama o kısımları size göstermeyeceğim büyük ihtimalle. Çünkü orada da çekilmesi gereken videolar falan var. O yüzden orayı size göstermeyeyim. Videoyu burada sonlandırayım. Abi harbi güzeldi ya. Gerçekten güzel oldu. Bununla birlikte arkadaşlar ayrıca akvaryum ışığı gelecek. Yani bizdeki o normal ledleri kaldıracağız. Özel bir bitki ışığı gelecek. Yani çünkü şöyle söyleyeyim sizlere. Bende bulunan eledoğaların üzerine 7/24 ışık yapıyorum. Bırakın yosunlanmayı, büyümüyor bile. Hani hatta şöyle söyleyeyim. Bırakın büyümeyi, yosunlanmıyor bile. Normalde işte 24 saat yansa ışık Yosun yapar. Demek ki yetmiyor gücü. Bundan dolayı da arkadaşlar yosun dahi yapmıyor. Bırakın büyütmeyi, yosun dahi yapmıyor. Buna nasıl bir demir lan? Oğlum bu oğlum maldan çalmış lan. Oğlum bu nasıl bir demir lan? Dışarıdan baksanız acayip sert görünümlü bir demir ama öyle de değil ya. Şöyle bakın bir. Arkadaşlar sanki şey gibi duruyor, siz söyleyin. Ne bileyim, plastik gibi, değişik bir plastik gibi görünüyor. Gerçi plastik bükülmez ki. Neyse abi, böyleydi gerçekten. Benim favorim kesinlikle bunlar. Bunlar efsane bir bitki ya. İnşallah size şöyle bir biraz da göstermeye çalışayım da. Abi bu bir de gerçekten aşırı derecede kök atarak büyüyen, ilerleyen bir bitki. Yani şöyle söyleyeyim, buradan başlıyor, tamam mı? Buradan bir de bu yapraklar falan da böyle böyle oluyor. Güzel bir bitki ama akvaryumda gördüğünüz zaman tabii daha iyi olur. Şunu da bir yakından göstermek istiyorum sizlere. Vallahi abi bunlar da bir enteresan ya. Bunu gördüm uzaktan. Yani bir kalbim böyle bir çarptı ona karşı, dedim mi? Ondan sonra dedim bunu da alalım. Yalnız kökü çok sağlam abi. Şuna bak, kökü acayip görünüyor. Bayağı kalın kökleri. Eledoğalarımızı artık ne yapacağız? Ananı, ananı. Arkadaşlar bize salyangoz yumurtası gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar salyangoz yumurtası gelmiş. İşte akvaryumlara salyangoz nasıl geliyor biliyor musunuz? İşte böyle geliyor. Bitkiyi aldığınız zaman kesin gelir arkadaşlar. Gerçekten <laughs> iğrenç bir şekilde duruyor. Salyangoz yumurtasına bak lan. Kimdir hangi salyangozun yumurtası? Vallahi arkadaşlar hani bunu gördükten sonra aklıma tekrardan bu salyangoz olayı geldi. Gerçi benim akvaryumu salyangoz bastı dayı, ben neyi kurtaracağım daha bilmiyorum ama yine de bir şöyle bir şey yapabilirim. Hepsini bir tek tek incelesem ondan sonra akvaryumu atsam iyi olur. Hani bunlar tamam öyle çok kalabalık görünmüyorlar ama burada arkadaşlar daha başka salyangoz yumurtaları da olabilir. Tam da dibindeydi ha. Yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Bitkilerin şeyleri güzel ha, renkleri güzel. Vallahi. Abi bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi bu sürgün attığı zaman, dal attığı zaman böyle kalın çıkmayacak. Ben açıkçası öyle zannediyordum ya da ne bileyim buradan uzadığı zaman aynı kalınlıkta uzayacak zannediyordum ama bendeki kalın bitkiden gördüğüm kadarıyla mesela böyle kalın ya, bu şey olmuyor arkadaşlar, siz söyleyin. Uzadığı zaman bilmiyorum, benim gözlemlediğim incecik uzuyor, tamam mı? Ondan sonra herhalde zamanla kalınlaşıyor. Yani kalın kalın şekilde ilerlemiyor hayatına. Öyle de bir durumu var. Vallahi abi şuna bir bak ya. Vallahi gerçekten çok güzel görünüyorlar abi. Anlatılmaz yaşanır. O zaman videoyu şurada kapatalım, tamam mı? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Lütfen like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz abi.